Evet canlar, yeni ay ve güneş tutulması için ne yapıyoruz? 3 çay kaşığı tuz, 3 çay kaşığı tarçın tozunu şöyle karıştırıyoruz iyice bir kasede. Sonra şöyle avuçlarımıza döküyoruz ve iyice karıştırıyoruz ve diyoruz ki tüm blokajlarım gitti, tüm kilitlerim gitti ve şöyle ne yapıyoruz? Lavaboya da şöyle serpiyoruz ve diyoruz ki tüm blokajlarım gitti, tüm tıkanıklıklarım gitti, tüm kilitlerim gitti ve artık bütün servetin yolu hemen şimdi şu anda sular, seller gibi hayatıma açıldı, açıldı, açıldı diyoruz ve sonra da lavaboyu iyice temizleyip elimizi kuruluyoruz. Ve bunu ayın 20'sine kadar her gün günde birkaç kez yapabilirsiniz.